Sizin için piyasaları Fiba Portföy takip etse, birikiminizi profesyonel şekilde yönetse, kulağa nasıl geliyor? Fiba Portföy Birinci Fon Sepeti Fonu tam olarak bunu yapıyor. Fon, en az 3 aylık bakış açısıyla Türk lirası mevduat getirisinin üzerinde kazandırmayı hedefliyor. Altından Eurobondlara ya da yerli ve yabancı hisse senetlerine kadar geniş bir yelpazede farklı fonlardan sepet kuruyor. Bu sepetteki fonları ve ağırlıklarını piyasa şartlarına göre Fiba Portföy profesyonel varlık dağılımı esaslarına göre güncelliyor. Böylece birikiminiz en az 3 aylık bakış açısıyla Türk lirası mevduatı geçmeye çalışacak şekilde profesyonelce ve sürekli olarak güncel piyasa koşullarına uygun yönetiliyor. Siz de Fibabanka Fon Market'ten FZJ fonuna yatırım yapın, tek bir fonla birikiminizi profesyonelce değerlendirin ve takip edin. Fonla ilgili tüm bilgiler için fibaportföy.com.tr'yi ziyaret edin.